Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm aziz kardeşlerim. Cenab-ı Hak adaleti emreder buyuruyor. Adalet bir tercih değil, toplumu karanlıktan koruyan, ayakta tutan ilahi bir ışıktır. Peygamberimizin kıyamet gününün en şerlisi diye uyardığı adaletsiz yöneticinin yaptığı da işte budur. O ışığı söndürmek. Adalet sadece güçlüye, yandaşa işliyorsa orada ışık yoktur. Halbuki Hazreti Ali radıyallahu anh hakkı teslim ederken dostuna düşmanına bakmazdı. Çünkü bilirdi ki o ışık sönerse bütün toplumun vicdanı körleşir. Bu adalet ışığı sönmesin diye paylaşın. Yorumlara bir duanızı bırakın. Adil günler için hep birlikte amin diyelim. Rabbim memleketimizi adaletin aydınlığından mahrum bırakmasın. Allah'a emanet olun.